Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. QuadroTUS'un yayınındayız. Bugün çok değerli bir tane hocamız bizimle. Uzman diyetisyen Kübra Salt hanımefendi burada. Kübra Hanım hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş buldum.
Online Zoom üzerinden yaptığımız için birazcık seste gecikmeler olabilir. Kusurumuza bakmayın o yüzden. Siz de evinizde rahatsız ettik ama hocam bir kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz bize?
Estağfurullah. Ben uzman diyetisyen Kübra Salt. Yaklaşık 8 yıldır mesleğin içerisindeyim. 2015 yılında lisans eğitimimi tamamladım. 2018 yılında da yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Kendi özel ofisimde danışan görüyorum. Ayrıca çeşitli kuruluşlara da kurumsal beslenme danışmanlığı hizmeti veriyorum.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi Kübra Hocam sizi niye çağırdık? Biz kendimize niye konuk ettik? Şimdi biz biliyorsunuz QuadroTUS olarak TUS'a hazırlanan öğrencilerimize, yani tıp fakültesi öğrencilerimize birebir danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bu birebir danışmanlık hizmetinin yanında da mutlaka öğrencilerimizin çok ihtiyacı olan işte çeşitli beslenme ile ilgili problemlerle karşılaşıyoruz. Bugün size izin verirseniz onlardan bize dönen birkaç tane soruyu sormak istiyorum. Hani siz de onlara bir yol gösterebilirseniz çok sevinirim. Şöyle notlarıma baktığımda en çok gelen sorunun özellikle son zamanlarda işte hocam çok stresliyiz sınava çalışırken, çok stresli olduğumuz için devamlı midemiz ağrıyor, mide koruyucu tedaviler alıyoruz. Bunun bir yolu yok mu diye bir soru geliyorlar. O yüzden Kübra Hocam sizce bu öğrenciler ders çalışırken stresli dönemlerinde nasıl beslenmeleri lazım, nelere dikkat etmek, nelerden uzak durmaları lazım diyebiliriz?
Öncelikle TUS dönemi gerçekten doktorlarımız için çok zorlu bir dönem. Çok yoğun masa başında çok uzun süreler geçiriyorlar ve bu geçirdikleri uzun süreler tabii ki stres miktarını arttırıyor ve tabii ki stres miktarının artmasıyla beraber haz kaynağı olarak yiyeceklere yöneliyorlar ve maalesef haz kaynağı olarak tükettiğimiz yiyecekler de midemize zarar verici özelliklere sahip olabiliyor. Tüketilen çok fazla ambalajlı gıdalar, enerji içecekleri, çok fazla miktarda kafein tüketimi mideyi daha fazla yorabiliyor. O yüzden dengeli, düzgün bir beslenme modeli oluşturmak hem ders çalışırken konsantrasyonlarının artmasına yardımcı olacaktır, hem de mide şikayetlerinin azalmasına yardımcı olacaktır. Gerçekten ambalajlı gıdalar, gıda katkı maddeleri, fazla miktarda kafein mide rahatsızlıklarını çok fazla tetikliyor.
Şimdi hocam tabii çok güzel söylüyorsunuz ama öğrenciler biliyorsunuz siz de ben de öğrencilik yaptık. Çay ve kahve olmadan, hatta son yıllarda bizim öğrencilik zamanımızda olmayan ama şimdi öğrencilerin çok tükettiği şu ünlü işte enerji içecekleri diye anlatılan aslında kafein depolarından başka bir şey değil. Bunları alıyoruz. Hocam bunlarla ilgili mesela günde kaç tane içsinler, kaç tane içmesinler desem ne dersiniz? Şöyle bir genel bir bilgi verseniz bize mesela.
Pek tabii. Günlük olarak aslında tolere edebildiğimiz kafein miktarı yaklaşık 300 miligram kadar. Bu da 2-3 bardak kahveyi içerisine alıyor ama üzerine çıkmamak gerekiyor. Üzerine çıktığımızda gerginlik, stres miktarında daha fazla artma, uykusuzluk bunlar da beraberinde geliyor. 300 miligram bizim için önemli bir ölçü.
Peki hocam, özür diliyorum. Peki çay ile ilgili de aynı şeyi söyleyebilir miyiz?
Şöyle, genelde öğrencilerin tercihlerinin son zamanlarda ben kahveden yana olduğunu görüyorum. Çay alışkanlıkları çok fazla yok.
Evet, evet.
Ortalama olarak bir fincan kahve içtiğimizde 70 ila 100 miligram arası kafein alıyoruz. Bir bardak siyah çay içtiğimizde de 40 miligram kafein alıyoruz. Artık bu 300 miligrama ulaşırken kişisel tercihlerde söz konusu oluyor. Ona göre bir ayarlama yapılıyor.
Yani en azından çay birazcık daha rahat içilebilir, tolere edilebilir diyebiliriz.
Kahveye göre daha iyi.
Peki. Bir sorumuz daha var. Yine önümden sorulara bakıyorum. Kusuruma bakmayın. İkinci sorumuz ise şu. Bu dönemlerde işte şeker var tabii bol miktarda. Şu andaki hani sizin görüşünüze göre mesela bu dönemde hiç mi içmemeleri gerekiyor sizce böyle kolalı içecekleri, yoksa yine bir miktar tolere edebilirler mi vücutları? Ya da light mı içsinler, normal mi içsinler? Yani ne diyebilirsiniz onlara?
Şöyle, içilen asitli içecekler, şekerli içecekler aslında kan şekerlerine de çok fazla dalgalanmalara sebebiyet veriyor. Bu da aslında ders çalışırken odaklanmalarının da çok daha güç olmasına sebebiyet veriyor. Madem bu kadar yoğun bir programın içerisine girildi ve ciddi emek veriliyor, bu süreyi en verimli, en güzel şekilde kullanmak önemli diye düşünüyorum. O yüzden ben kan şekerinde çok dalgalanmalara sebebiyet verecek gıdalardan, içeceklerden uzak durmalarından yanayım. Gazlı içecek ihtiyacını karşılamak için de maden suyu çok güzel bir alternatif, serinletmek adına da. İçilen light kolalar, zero kolalar hepsinde bildiğimiz üzere tatlandırmak için aspartam denilen gıda katkı maddesi kullanılıyor ve aslında vücudun aspartama verdiği tepkiyle şekere verdiği tepki birbirine çok yakın. Yine aynı şekilde biz insülin salgılamaya başlıyoruz.
Evet.
O yüzden ben bu süre zarfında hem vücutlarına da iyi bir yatırım yapabilmeleri adına uzak durmalarından yanayım.
Çok mantıklı hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Peki, şimdi önümüz Ramazan. Bir başka konu başlığım, onunla çok soru geldi. O yüzden soracağım. Şimdi tabii bizim oruç tutan öğrencilerimiz de var. O oruç tutan öğrencilerimizin hem bir uykusuzluk, işte düzensizliği olacak, hem de aynı zamanda bu dönemde işte bir sahur iftar yapacaklar. Hocam şöyle bu ay ne önerirsiniz? Bu hayırlı Ramazan'da nasıl bir beslenme götürürlerse derslerinden de geri kalmazlar desem.
Tamamdır. Öncelikli olarak aslında son zamanlarda intermittent fasting, aralıklı oruç tipi beslenme de çok popüler oldu ve insanlar günlük hayatlarını bu şekilde idame ediyorlar normal zamanda da.
Evet.
O yüzden Ramazan kesinlikle ders çalışma konusunda çok büyük sıkıntılara yol açabilecek bir dönem değil. Günü iyi planlamanın ve doğru gıdalarla o kan şekeri regülasyonu, susuzluk hissini en aza indirerek bu süreci en verimli şekilde geçirebileceklerine öncelikle canı gönülden inanıyorum. Bunun için sahuru atlamamalarını özellikle tavsiye ediyorum oruç tutan doktorlarımızın. İyi planlanmış bir sahur gün içerisinde çok daha rahat bir şekilde oruç tutmalarına yardımcı olacaktır. Kaliteli proteinler, iyi lif içeren gıdalar, doğru karbonhidratlar bu konuda bize oldukça yardımcı olacaktır. Ve aslında sahurdan hemen sonra kişinin tekrardan uykuya geçmesini, yatmasını çok fazla tavsiye etmiyoruz. Özellikle de reflü şikayeti olan kişilerde mutlaka bir 40 dakika, 50 dakika kadar uyanık kalmalarını tavsiye ediyoruz.
Hı.
TUS dönemine TUS'a hazırlanan kişilerde de doktorlarımızda da bu süreyi çalışarak geçirmeleri de aynı zamanda hem sabahki o verimli ders çalışma saatlerini yakalamaları adına çok iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Tabii.
Sahurdan sonraki süre hem kişi tok olacağı için hem de sabah zihni daha berrak olacağı için çalışmak için de son derece iyi olacaktır. Bizim aslında en büyük sıkıntımız sahurla değil de birazcık ülkece iftarla ilgili.
Evet.
Çünkü bir kişilik oruç tutuluyor, iki kişilik iftar yapılıyor.
Evet.
Çok böyle ihtişamlı,
Evet. Hatta 3 kişilik.
maalesef ihtişamlı iftar sofraları kuruluyor ve bu sefer gerçekten hem içerik anlamında hem de miktar anlamında yanlış bir şekilde beslendiğimiz zaman iftardan bir saat sonra kan şekerinin ani bir şekilde düşmesiyle kişi göz kapaklarını artık kaldıramaz bir hale geliyor.
<laughs>
Çok kendini yorgun, halsiz hissediyor ve tabii ki böyle bir anda da ders çalışmaya tekrardan başlamak doktorlarımız açısından da çok kolay olmayacaktır.
Evet. Aynen. İmkansız gibi hatta yani neredeyse.
O yüzden iftarda gerçekten sakin ve dengeli ilerlemek çok önemli. Ben genel manada Ramazan beslenmesinde sahur, iftar ve iftardan sonra bir ara öğün olacak şekilde planlamayı yapmaktan yanayım.
Hı hı. Hı hı.
İftar sofrasına oturduğumuzda hurmayla iftarımızı açmak gerçekten kıymetli. Hem bu hurmanın içerisindeki doğal şeker birazcık kan şekerimizi yükseltiyor. Aynı zamanda lifle beraber daha dengeli bir yükselişi sağlamış oluyoruz. Ardından ılık bir su, soğuk sudan mümkün olduğunca kaçınmaya çalışalım. Ardından bir tabak, bir kase çorba ve ardından 5-10 dakikalık bir moladan yanayım.
Evet.
Mideye bir anda yüklendiğimiz zaman da sindirim problemleriyle daha fazla karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
Ana yemek faslına geçtiğimizde salatalar, zeytinyağlılar mutlaka soframızda olsun. Kan şekerimizi çok hızlı yükseltici pirinç pilavı, börek, Ramazan pidesi, bunları biraz daha itidalli, dengeli tüketmeye çalışalım.
O da olmadan olmuyor işte hocam ya.
Burada Tabii ki olacak. O da olmasın demiyoruz ama burada gerçekten porsiyon kontrolünü iyi belirlemek çok önemli. Ardından protein olarak her zaman hayvansal protein değil, bitkisel proteinlere de yer verilebilir iftar sofralarında. Ve bizde şöyle bir şey var. Ramazan'da sofranın hemen akabine gelen tatlılar.
Evet.
Orada işte birazcık daha frene basmak, biraz daha iradeli davranmak gerekebiliyor. Ben şu şekilde öneriyorum. İftarımızı yaptık, yemeğimizi yedik. Zaten güzel tatlı bir doygunluk hissine ulaştığımızda sofradan kalkalım. Ardından işte bir 15-20 dakika sonra bence çok verimli bir ders çalışma seansına başlanabilir çay ve kahve eşliğinde. Ardından 1,5 saat kadar bir çalışıldıktan sonra bir ara öğün. Çok sevdiğimiz bir tatlıyı o gün annemiz yaptı veya misafirlikteyiz, o tatlı bize paket olarak gönderildi. Haftada birkaç gün iftardan yaklaşık 1,5-2 saat kadar sonra tatlımızı yiyebiliriz. Diğer günlerde de 1,5-2 saat sonra kuru yemiş, mevsim meyveleri ve bazen kuru meyveler tüketilebilir. Ramazan'da konstipasyon problemiyle de çok fazla karşılaşıyoruz. Çünkü kişiler hem yeteri kadar lif almıyorlar hem yeteri kadar sıvı tüketmiyorlar.
Evet.
Bir de doktorlarımızın şöyle bir dezavantajı var. Bir de hareketsizler sürekli çünkü ders çalışmak durumu.
Ders çalışıyorlar. Evet, haklısınız.
O yüzden böyle kuru meyvelerden ve kuru yemişlerden de destek almaya çalışalım. Tabii kuru yemiş derken de çekirdekten bahsetmiyoruz. Böyle kavrulmamış fındık, ceviz, badem bizim için iyi alternatifler olacaktır.
<laughs>
Ve
Peki hocam bunları niye kavurmuyoruz? Herkes diyor ki bunların kavrulmamışı, çiğ olanı makbuldür. Niye kavurmuyoruz biz bunları?
ısıl işleme maruz kaldığında içerisindeki faydalı yağ asitleri bir miktar kayba uğruyor.
He, boşu boşuna yemiş oluyoruz yani o yüzden. Anladım. Peki hocam.
Maksimum faydayı görebilmek için.
Çok teşekkür ediyorum. Peki son olarak da sizi biraz tuttuk ama çok kısaca şunu sormak istiyorum. Şimdi önümüzdeki Ramazan ayından sonra bizim sınavımız var. Nisan TUS'umuz var. Ve Nisan TUS'una girerken öğrencilerimizin çok ve çok zorlanacağı bir günümüz var. Sabah bir sınava giriyorlar, sabah 9 gibi. Bir tane de öğleden sonra bir sınava giriyorlar. İki sınavda 2,5 saat sürüyor. Dolayısıyla 5 saat sınavda oluyorlar. İki sınav arasında da 2-2,5 saatlik bir aralık var. Şimdi bu dönemde hocam sınav sabahı bir öğrenci giderken ne tüketmelidir? Bir de aradaki öğlen o 12 ile 2 arasında ikinci sınava girmeden önce ne tüketmesi uygun olur diye son bir soru sorsam size şöyle birazcık uç bir soru ama çok işine yarayacaktır arkadaşlarımın diye düşünüyorum.
Sınav sabahı beslenmesinde öncelikli olarak rutinin çok fazla aslında dışına çıkmamak gerekiyor. Kişinin her zaman yediği yiyecekleri yemesi bizim için daha önemli, daha iyi. Ama optimal bir sınav sabahı kahvaltısı nasıl olur, en iyi yiyecekler nelerdir diye bakacak olduğumuzda yumurta bizim için çok kıymetli. Anne sütünden sonra en kaliteli proteini yumurtadan alıyoruz.
Evet.
Hem tokluk süremizi kolaylaştırıyor. Gün içerisinde gerçekten daha dengeli bir şekilde beslenme anlamında ilerleyebiliyoruz kahvaltıda yumurta olduğunda. Az yağlı, az tuzlu, çok susuzluk hissi oluşturmayacak bir peynir tüketilebilir. Yine aynı şekilde zeytinde faydalı yağ asitleri ve polifenol olduğu için zeytin yine sınav sabahı tabağında olması gereken güzel bir besin olur.
Hı hı.
Ardından ceviz hem omega 3'ten zengin hem yağ içeriği yüksek bir besin, tokluk süresini uzatacaktır.
Hı hı hı.
Tam tahıllı bir ekmek tüketmelerini daha çok tavsiye ederim ki kan şekerinin daha dengeli bir şekilde yükselmesine yardımcı olmuş olalım. Yani şöyle bir sınav sabahı kahvaltımıza baktığımızda yumurtalı, cevizli, zeytinli, tam tahıllı ekmek içeren bir kahvaltı gayet yerinde ve güzel olacaktır diye düşünüyorum.
Hı. Öğlen ne yapalım peki hocam? Çıktık, 2,5 saat sınavı bitirdik. Şimdi acıkırız çünkü öğleden sonra bir 2,5 saat daha sınavımız var. O arada ne yememizi önerirsiniz?
O arada muhtemelen zaten evlerinden de uzak bir yerde, okula girdikleri bina çevrelerinde olacaklar.
Evet.
Öncelikli olarak yiyecekleri yerin güvenilir bir yer olduğundan emin olsunlar. Çünkü çok çok önemli bir sınav ve ciddi verilmiş emekler var.
Evet.
Hani besin zehirlenmesine yakalanmamak için güvenilir, temiz bir yer olması bizim birinci önceliğimiz. Ardından bir çorba içilebilir. Tam tahıllı ekmekten böyle güzel bir tost yenilebilir, sandviç yenilebilir veya işte bir köfte yanında salata, tavuk salata tüketilebilir. Çok fazla böyle beyaz pirinç, ekmek, beyaz ekmek tarzı gıdalardan uzak dursunlar ki sınav döneminde, sınavda oldukları süre zarfında kan şekeri dalgalanmalarını önüne geçmiş olalım.
Yani biraz karbonhidrattan fakir, daha proteinden zengin yiyecek yemeleri öğlen daha anlamlıdır diyorsunuz.
Karbonhidrat tüketeceklerse de karbonhidratı işlem görmemiş halinde tüketmelerini, kaliteli karbonhidrat tüketmelerini tavsiye ederim.
Hı hı. Tüketirler. Çok çok teşekkür ediyorum Kübra Hocam. Sizi yorduk ama çok değerli bilgiler verdiniz. Öğrencilerimizin de çok işine yarayacaktır. Bu akşam biz katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Son olarak öğrencilerimize söylemek istediğiniz kısa bir şey var mıdır acaba?
Ben teşekkür ediyorum öncelikle. Gerçekten yediğimiz gıdalar sadece karnımızı doyurmaya yaramıyor veya sadece bize keyif vermiyor. Aynı zamanda hayat kalitemizi de belirliyor. O yüzden bu süreçte doğru bir beslenme biçimiyle aldıkları verimi çok daha fazla artırabileceklerini söylemek isterim. Ben de burada sizinle beraber bu keyifli sohbeti yaptığım için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki yanımıza, yayınımıza katıldınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar olsun.
İyi akşamlar.